Size sakin şehir öyküleri anlatacağız. Sakin kentlerin öykülerini. Size Finike'yi anlatacağız. Sakin şehir ünvanı almış, bu ünvanı sonuna kadar hak etmiş, sadece portakalıyla, deniziyle, tarihiyle değil, insanıyla da muhteşem bir Antalya kentini.
Finike'mizde 1 kilometre yürüyüp denize girebilirsiniz. 1 kilometre yürüyüp evinize gidebilirsiniz.
Finike'min insanı bambaşkadır. Bazen kendi arasında kavga eder, bağırışır, çığırışır ama birlik olmayı da çok iyi bilirler.
Finike'nin huzur verici bir yapısı var. Gelenlerin gerçekten gitmek istemediği bir yer. O kara toprağa basmak dedikleri şeyi yaşıyorlar galiba.
Özellikle bu şehir dinamiğinden, yani şehrin yorucu şeyinden kaçmak için ideal bir ilçe Finike.
Finikeliler zaten tarihle iç içe yaşıyor bir millet. Bunu nereden anlayabiliriz? Gördüğümüz üzere dışarıda baktığımızda hemen sur duvarın yanında bile bir sera görmüş olabilirsiniz.
Finike ne kadar dışarıdan göç alsa da hala sakin bir kasaba. Sakinliğini koruyarak biz de bunun korunması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Tarıma elverişli olan yerlerde de zeytincilik, şarapçılık, yani bağ, üzüm yetiştirmede kullanılmış. Teras teras yapmış, kullanmış. Bugün bile o teraslara rastlarsınız, dağları gezseniz.
Finike halkı sevecen, hoşgörülü, her zaman misafirperverdir.
Gelip bize ya zaten biz sakin bir şehiriz, daha neyin sakinliği diye soranlar oldu.
Finike 5000 yıl önce Fenekeliler tarafından kurulduğu rivayet ediliyor.
Sakin Şehir Öyküleri belgeselinde Finike'yi kayıt altına alırken en çok dikkatimizi çeken şey tarihi oldu. Daha kazılmamış, gün yüzüne çıkartılmamış bir tarihi var kentin. Elbette muhteşem bir denizi var. Elbette inanılmaz portakalı var. Ama inanılmaz bir tarihi de var bu sakin şehrin.
Finikeliyim. Finike'de doğdum, Finike'de büyüdüm. Ailem de Finike kökenli ve çok eskilere dayanır bir aile kökenimiz var. Finike'deki insanlarımızın yüzü güleçtir. Hem de kültür oranı, okuma oranı çok yüksektir. Ama zamanında tarıma dayalı olduğu için, tarımdan da çok iyi para kazandıkları için vatandaşlarımız genelde burada tarımla uğraşmışlar, bürokrasiye pek girmemişler. Ve o tarımla kazandıkları para, yani ekonomik güçleri onlara yettiği için onlar Finike'de yaşamayı tercih etmişler. Çünkü Finike Antalya içerisinde, 19 il içerisinde en sakin kalmış bir şehrimiz.
Bir kere gerçekten denizi başka, çok temiz. Yapısı öyle, Her tarafa yakın. İşte Olimpos, Çıralı, Adrasan, işte şurada Kaş, Kalkan, Kemer, tam ortada. Kumluca. Yani hem tarım hem turizm beraber gidiyor. Şimdi Kumluca dediğiniz ilçe Türkiye'nin neredeyse yani çok büyük yerini besleyen bir ilçe. Bize 15 kilometre, 18 kilometre. Burada portakal. Şimdi sıralayayım. Denizi, portakalı, insanları.
Kendi güzelliklerinizi kendiniz yaratamadıysanız ve güzellikleri keşfedemediyseniz bu sizin sorununuz. Yaşadığınız şehrin değil. Güneş denize batar mı? Batar. Dönence tarihlerinde Finike'de Bitez burnundan bakarsanız güneş denize batar. Yılda 3 gün. Ben arkadaşlarımı eğer götürmek istersem güneşin denize battığını gösteririm. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan 18 kilometrelik bir sahilimiz var. Sadece yürüyerek bile stres atmaya yeter. Oralara götürürüm. Ki Likya şehir devletlerinin göbeğinde merkez bir konumdayız. Her yerimiz tarih. Her yerimiz organik tarım. Bence hayat sadece karmaşadan ve kargaşadan, koşturmacadan ibaret değil. Sakin şehir deyince sadece aklımıza işte ticaretle gelmesin bu arada. İnsan yaşarken mutlu olabiliyorsa ve hayatın karmaşasına karışmadan kendini mutlu edebiliyorsa bence o şehir güzeldir.
Finike her zaman sakin, hala sakin. Burası bir tarım kasabası. Benim hayalim buranın agroturizmiyle, tarım turizmiyle ünlenmesi. Burasının Türkiye'deki başka tatil merkezleri gibi, Kaş gibi olmasının bir ihtiyacı yok. Öyle bir şey yok. Çünkü buradaki bu mikroklima, bu doğa hiçbir yerde yok.
Kiminle konuştuysak, mikrofonu kime uzattıysak Finike halkının eğitime ne kadar önem verdiğini söyledi. Belki de o yüzden bozulamamış bir memleket Finike. Belki de o yüzden bu kadar sakin ve güzel kalabilmiş.
Şu anda burada Likya bölgesinin en önemli kentlerinden bir tanesindeyiz. Limyra'dayız. O dönemde de hem ticaret alanında hem liman kentlerinden bir tanesidir ve Likya yolu üzerinde bulunan bir dediğim gibi ayrıyetten bir antik kentten bahsediyoruz. Arikan'da mesela antik kenti de çok zaten isminden de aldığı kayanın yanında, yani çok kayalıkların olduğu bir bölgede aslında biraz. Orası da savunma kentlerimizden bir tanesi. Bölge olarak zaten çok zengin bir bölgedeyiz. Hem ticari açıdan bölge çünkü tarımla birlikte hem sürekli bir sirkülasyon sağlamış oluyor. Bu ticareti de gösteren diğer bir bulgularımız da söz konusu. Şöyle göze söz atabilirim size bu konuyla ilgili. Yakın tarafımızda bir tarafta köprümüz var. Bu köprü yaklaşık 360 metre uzunluğunda bir köprü ve 28 kemeri var.
Bu köprünün yakınımızdan Rodiopolis'e kadar, yani Kumluca'ya kadar da gittiği söyleniyor ayrıca. Ticari ilişki hep var zaten sürekli antik dönem itibariyle günümüze kadar da var. Tam konum olarak çok orta merkezi bir noktada olduğu için her yere hakim olduğundan dolayı çok önemli bir yere sahip ayrıca bu bölge.
Kereste ticaretinde ve aşağıdaki nehir aracıyla suya atarak işte Finike'den, bugünkü Finike'den, bugünkü Foinikos limanından Mısır'a ve kıyılardaki tersanelere gemi yapımında kullanmak için kereste ticareti yapıyorlar. İşte ondan dolayı da şehirde birden çok hamamın olması, gelen tüccarların, misafirlerin konaklayıp onu bugünkü turizme benzeyen bir ticari aktivitelik kazandırmak için yapıldığı söyleniyor.
Elbette tarihi inanılmaz Finike'nin. Elbette tarihi öykülerini anlatmak için onlarca belgesel çekmek istiyoruz. Sadece Finike'deki antik kentlerle ilgili özel bir bölüm yapmak bile bizi heyecanlandırıyor. Sadece tarihi öyküleri yok Anadolu kentlerinin. Kahramanlık öyküleri, inanış öyküleri de var. Bunlardan bir tanesi de Hasan Çavuş'un öyküsüdür.
Hasan Çavuş bizim buradaki Yazır köyümüz, şu anda da Yazır mahallemizde bir amcamız, dedemiz, büyüğümüz bizim. Yakı korumasını yapmıştır Atatürk'ümüzün ve en yakından birisidir. Kendisine de bizzat tanışma imkanım oldu. Tanırım kendisini de. Allah rahmet eylesin diyorum. Atatürk'ü bize anlatanlardan bir tanesidir. Hatta bir güreş tutalım demişler. O güreşte dünya seni yenememiş ki ben sizi yeneyim. Yani bu söz hakikaten Hasan Çavuş'un sözüdür ve çok anlamlı bir sözdür bence.
Finike'yi koruyan bir oluşumumuz var. Erendede dediğimiz Eroğlu Nuri. Burada erenlerin haberleşmesi dediğimiz yılın belli bölgelerinde, belli zamanlarda ışık süzmeleri oluşuyor. Yukarıda Arikanda'nın yukarısında Sarıkaya Oluklu yaylası var. Oradan Likya yolu dediğimiz yolun en tepesinden Eroğlu Nuri bu üçlemede, bu üçgende yılın belli zamanlarında ışık süzmesi oluştuğu zaman bizim bildiğimiz kadarıyla yaşlı insanlarımız, erenlerimiz haberleşiyor, bizleri koruyor derler. Böyle bir inanışa sahipler aslında. Eroğlu Nuri Finike'nin her zaman koruyucusu oldu.
Atalarımızdan devraldık bu coğrafyayı ve onlar gibi korumamız, kollamamız ve gelecek çocuklarımıza, gelecek kuşaklara da bunu aynı şekilde nasıl devraldıysak öyle gelecek kuşaklara aktarmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim bu coğrafyaya saygısızlık etme gibi bir lüksümüz olmamalı insan olarak. Zaten yani yaratılış gayesi olarak doğayı sevmemiz, canlıları sevmemiz, börtü böceği sevmemiz bizim yaratılış gayemizdir.
Nasıl devraldıysak öyle bırakmalıyız. Böyle bir yok etme hakkımız yok insan olarak.
Bir kentin sakin şehir, CittaSlow ünvanı alabilmesi, belirlenen kriterleri yerine getirmesi bu yüzden önemli. Tarihine sahip çıkabilen kentlere, insanına önem veren kentlere, hayatı kolaylaştırabilen kentlere bu ünvan veriliyor. Daha çok kent sakin şehir ünvanı almalı. Daha fazla yaşanabilir kentlerimiz olmalı.
Aslında burada anlatılmak istenen sakinlikten öte özünü korumak, yereli korumak. Finike'nin Finike olarak kalması. Bizim amacımız Finikeli olarak gurur duyduğumuz şeyleri kaybetmemek. Özümüzü kaybetmemek. Yani Finike olarak kalabilmek, bizim sevdiğimiz şeyleri koruyabilmek, çocuklarımıza aktarabilmek.
Cittaslow aslında çok büyük bir felsefe. Yani çok sürdürülebilir bir bakış açısı var. Bu kentin ve kenti yöneten yöneticilerin ya da yöneticileri bir kenara bırakıyorum, vatandaşın dahi aslında bu kriterleri önemseyip dikkate aldığı takdirde kentin kalkınması, sürdürülebilir hale gelmesi çok önemli ve değişim katabiliyor kent içerisinde.
Finike gerek nüfus açısından gerek yerleşim olarak çok sakin bir şehir. Özellikle turizmin tarım arazileri statüsünde olmasından dolayı turizmin buraya girmemesi Finike'yi çok daha sakin bir şehir haline getiriyor. Küçük esnafın yoğun olduğu, her insanın birbirini tanıdığı ve ticaretin de bu şekilde döndüğü bir sakin bir şehiriz.
Cittaslov'un tabii ki de katkısı oldu. Aslına bakarsak öncesinde de burası sessiz, sakin ve gayet huzurlu bir yerdi aslında. Tabii bunu resmileştirmiş olmak bize ve belediyemize katkı sağladı. Ama biz Finike halkı olarak zaten buranın sakin bir şehir olduğunu biliyorduk.
Sakin şehir ünvanı almak aslında başlı başına bir sorumluluk. Ve buna uygun yaşamını düzenlemen lazım. Çünkü bu ünvanı almışsın. Sadece Türkiye değil, dünyadan da bu insanlar buraya gelecek ve bunu görmeleri lazım. Ne olacak? Esnaf değişecek, işletmeciler değişecek, halkı değişecek. İnsanları buraya getirttiğin zaman onlara bir şey sunman lazım. Kaliteli şeyler sunman lazım. Çünkü benim tabir ettiğim bir arkadaşımın lafıdır ama 5 yıldızlı otel var ama burada milyon yıldız var.
Kazanmak için ekstra bir şey yapmamız gerekmedi. Var olan kriterlerimizle kazandık. İşte bisiklet yollarıdır, hava temizliği, hava kalitesine kadar ölçüm yapıldı. Gürültü, aynı şekilde ışık kirliliği gibi bir takım ölçütlerle dosyamız hazırlandı. Covid sürecinde birazcık değerlendirme süreci uzadı. 3 yılın sonunda da geçen yıl Polonya'nın Reşel kentinde aldık. Bundan sonrası için aslında tabii ki uymamız gereken birçok kriter var. Bunu sürdürmemiz gerekiyor.
Ama bizim amacımız bana göre bundan sonra yapacağımız işlerde bu kriterleri göz önünde bulundurmaktır. Buna göre artık Finike'yi şekillendirmektir doğrusu.
Fenikeliler tarafından inşa edilip, Likyalılar tarafından liman kenti olarak kullanılan kentte Limra Antik Kenti, Arikanda Antik Kenti, Mayra Antik Kenti, Riadapolis Antik Kenti gibi birçok tarihi kent var ve daha kazılamamış, keşfedilmeyi bekleyen birçok tarihin olduğu bir kentte düşünsenize anlatılan öyküleri.
Finike'nin her bölgesinde bir antik yerleşim var. Sadece buraya gelen konuklar Limra ya da Arekanda'yı biliyorlar ama Arifkale antik yerleşimi, Yalakbaşı antik kenti çok mahzun duruyor. Yeterli yatırım yapılmıyor, yeterli ödenek ayrılmıyor, koruması anlamında bu kentler delik deşik ediliyor defineciler tarafından. Buna üzülüyorum, tarih öğretmeni olarak üzülüyorum.
Finike tarihi çok eski. İlk yıllardan kalma, Frikyalılardan kalma bir tarihimiz var. Finike ticaretin merkezinin olduğu, deniz ticaretinin olduğu bir yer Finike. Tabii Elmalı en eski ilçemizden bir tanesi. Selçuklu zamanından kalma bir ilçemiz. Ama Finike'de de deniz ticaretinin olduğu bir yer. Ve burada daha çok Rumlar yaşamış yakın tarihimizde. Rumlar ticarette uğraşmışlar ama aynı zamanda Türkler de bu işin içerisinde olmuşlar. Tabii Rumlar mübadeleyle geri dönünce Finike artık tarihi evlerimizin bir kısmı Rumlardan kalmadır. Ama Rumlar gittikten sonra da bu evlerin içerisine Türk vatandaşlarımız yerleşmişler. Hatta bazı evlerimizde Atatürk ve İnönü'nün baş köşelerinde, evlerin çatılarının altında onların resimleri vardır.
Değirmenimiz 1700'lerin sonu, 1800'lerin başlarına denk geliyor. Yaklaşık 300 küsur yıllık. Gökbük köyümüzde bizden önce Rumlar yaşamışlar. Finike Deniz Mübadelesi'nde savaştan dolayı Rumlar burayı terk etmek zorunda kalınca kalan aileden köyü, Gökbük köyümüzü iki tane ailemiz satın almışlar. Kararı ve Karaveliler adı altında. Gökbük köyümüzü satın aldıktan sonra burayı toprak olarak değirmeni de beraberinden satın almışlar. Yıllar boyunca değirmenimiz Rumlardan kalma hizmet vermiş ve 50 yıl öncesine kadar da atıl durumdaydı, kapalıydı. Biz göreve geldikten sonra burayı yeniden açtık. Yeniden o doğal kokusunu, unun yapısını bozmadan insanlara tekrar ulaştırabiliyoruz.
Bu adamlar akıllı adamlarmış mı? Evet, bana göre akıllı adamlarmış. Büyük ölçüde mimari zirvesine ulaşmış gibi görünüyor. Yoksa bu işçilik, bu tıraşlama, şu oyma Bugün kim yapar? Ahşaba bile <laughs> zor yapıyoruz. O da yarısı kırılıyor, yarısı yamuluyor.
Yani bir arkeolog olarak etrafımda antik kentlerin, tarihi yapıların, mimari yapıların veya heykel yapılarının olması ve onları görmem benim için ayrıyetten paha biçilemez bir şey. Çünkü hani bir taşa taş olarak bakmak var, bir de sanat eseri olarak bakmak var çünkü. Tabii şu an ülkemize buna ne kadar değer veriliyor? Ne kadar çok kazı yapıyoruz? Hangi alanı ne kadar kazabiliyoruz? Hangi antik kente ne kadar değer veriyoruz? Tabii bu durumlar tartışılır.
Dört bir yanı yüksek turizm kentleriyle dolu bir coğrafyanın tam ortasında kalmış sakin bir ilçe Finike. Her yeri organik tarım olan, her yeri tarih olan bir kent. İşte bu yüzden bu belgeseli çektiğimiz için çok şanslıyız.
Öyle bir konumda ki Finike, istediğiniz her an sosyal aktivite anlamında bir şey bulamayabilirsiniz ama doğayla ilgili sabah kalktınız, denize karşı yürümek istiyorsunuz. Tüm sahil boyu o güzel huzur, güneş doğarken, güneş size doğru doğuyor çünkü. O sabah erken saatlerde yürümek, akşamüstü marinaya gidip orada oturmak. Finikeliler sıcaktır, misafirperverdir. Bizim ailemiz de çok geniş. Dolayısıyla Finike'de bir ne yapıyorsunuz? Hadi bize gelin, sohbet edelim, yemek yiyelim. Birbirine bir evlerine davet etme özelliği vardır. Dolayısıyla böyle bir Finike'de o kadar yıl, bütün okul hayatım İstanbul'da geçmesine rağmen Finike'ye geldiğimde zorluk yaşadınız mı diye sorduğunuz zaman ben yaşamadım.
Finike portakalı biliyorsunuz patentli bir ürün, coğrafi tescilli bir ürün. Üç tarafı dağlarla çevrili, önü deniz. Dolayısıyla iyi bir nem oranı var. Hani nem tabii buralarda biraz şey ama portakala da lazım bir şey. Toprak yapısı, pH'ı, suyun kalitesi tabii Finike kadar portakal da güzel. Haliyle balığı da güzel.
Sakin şehir olması, balık fiyatlarının üst rakamlara çıkmaması halkın da ucuz balık yemesine sebep oluyor. Halk bundan faydalanırken aslında balıkçımız bir nebze zarar görüyor. O da niye zarar görüyor? Çünkü mazot, işte bakım onarım masrafları, boyası, macunu, işçilik maliyetleri bunlar evrensel, ulusal. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin aynı fiyatlarla karşılaşırsınız. Giderlerimiz diğerleriyle aynı iken kazancımız az seviyede. Ama tabii bunun halkımızın yararına olduğunu da söyleyebiliriz burada. Ki biz burada bir sınırlı sorumlu su ürünleri kooperatifiyiz. Kooperatifin amacı balıkçısına daha fazla para kazandırırken halka da daha ucuz hizmet sunmaktır.
O yüzden biz turizmi tarımla birleştirmeyi hedefliyoruz aslında. Biz madem tarım açısından güçlü bir ilçeyiz, o zaman biz o yönümüzü kullanalım. Şimdi evet deniz var, güneş var, bizde de var. Ancak bununla çok iddialı zaten ilçelerimiz var Antalya'da. Antalya'nın kendisi bütünü bununla iddialı. Biz bu iddianın içerisinde kaybolabiliriz. Ancak biz dersek ki bizim de var, güneşimiz var, denizimiz var. Ancak bir de tarımımız var, portakalımız var. Ve deniz ve güneşin haricindeki mevsimlerde de turizm yapılabilecek bir ilçe Finike.
İşte optimum Brix asit değerine sahip, yediğiniz zaman boğazınızı yakmayan, ağızda böyle kaymak gibi akıp giden bol sulu bir portakaldır. Yani bu portakalı burada alın, bu fidanı. Gidin narinciye yetişen herhangi bir bölgeye, Köyceğiz, Adana, Serik, Mersin, Çukurova koyun, yetiştiği zaman, meyve verdiği zaman aynı lezzeti vermeyecektir. Çünkü bu teruar, bu mikroklima orada yok. Burası çok özel bir bölge.
Çekimler sırasında bazen zorlandık. Çünkü gerçekten inanılmaz portakallar yedik ve kendimizi tutamadık. Yaşanacak bir kent Finike.
Likyalılar neden şehirlerini hep dağlara kurdular? Fasalis'ten itibaren bakın, Faselis, Kumluca'da Radyopolis, Finike'de Limra, Arekanda Antik Kenti, Demre'de Mayra Antik Kenti, Patara neden hep dağın yamacındadır? İki nedeni vardır. Bir, savunması kolay. İkincisi, verimli tarım ovasını korumak için. Tarım topraklarına korumak istiyorlar. O yüzden şehirlerini dağlara kurmuşlardır. Yani onlar bilmiyorlar mıydı ovada yaşamanın kolay olduğunu, dağda yaşamanın zor olduğunu? Ben de burası gördünüz, dağ arazisi. Burada mücadele etmek çok daha zor ovaya göre ama ovayı korumak gerekiyor.
İnsanlar istediği zaman denizde, kıyıda balık tutabiliyorlar. İsterlerse teknelere çıkıp denizde balık avlayabiliyorlar. Hoşça vakit geçirecekleri bir alan var. Yeşil alanımız çok. Çünkü her taraf tarım, portakal bahçesi.
Yaylalarıyla, limrasıyla, arikandasıyla, köyleriyle, çünkü her köyün kendine özel bir bölgesi var ve ürünleri var. Yazırından üzümüne, Ernez'den balına, yalnız Gökbük, Gökçeyaka'yla nar ürünlerine. İnsanlar buralarda huzur ve sakinlik arıyorlar ve her zaman da karşılığını buluyorlar. Bu yüzden bizler Finike'nin ve doğamızın bozulmadan gelecek nesillerine taşınması için çaba harcıyoruz ve harcamaya da devam edeceğiz.
Ya bir Amerikalı birisi gezerken Anthony Quinn'e benzediğimi söyledi. Ben de onun adresini sordum ama çok gece olduğunu, adamın öldüğünü söyledi. <laughs> Bu da bizim için hayal kırıklığı oldu.
Antik kent açısından zaten antik kentimiz bol. Limyra Antik Kenti olsun, Arikanda Antik Kenti olsun.
Yakın bölgelerdeki kentlerimiz haricinde bile keşfedilmeyen tabii antik kentler, antik bölgeler, yüzey araştırması olabilecek potansiyele sahipleri yerler de mevcut. Çok zengin bir bölgeyle karşı karşıya kalacaklar. Arkeolojiye doyacaklar, tarihe doyacaklar diyebilirim.
5-6 yıl evvel Fransa'da Menton şehrine gittim. Menton şehri demek limon şehri demek. Ama limonun L'si yok, kalmamış. Hep ya, imara kurban gitmiş. Ama adamlar bunu 80 yıldır belki daha fazladır bunu sürdürüyorlar ve inanılmaz bir katılım var. Şimdi memlekette limon yok. Festival yapıyorsun. Finike'nin her tarafı limon. İşte görüyorsunuz. Portakal. Biz niye yapmayalım?